Yine bir şekilde kendini savunmuşsun ama.
Savundum ama yani ne bileyim. Geçiyordum, iki tane köpek yani önümü kestiler benim. Ondan sonra bir tane abla geçiyordu. Abla geçti, dedim ki bir şey olmaz. Ben de geçmek istedim. Ama köpekler beni yani önümü kestiler. Bir an beni bırakmadılar. Geçiyorum. Ondan sonra da iki tane köpek 2 saat havlamasıyla bir yani pitbull dahil içinde olan köpekler hepsi üstüme saldırdı. Bayağı köpek vardı abi, çok kalabalık. Yani üstüme hep geldiler. Beni yani duvar dibine sıkıştım kaldım. Yani kaçacak bir yerim olmadı. Gidecek hiçbir yerim olmadı. Yani çok zor durumda kaldım. Bağıra bağıra artık yani ağlıyorum, bağırıyorum. Kimse beni duyan yok, bir şey yok. Bir tane abi vardı, Allah ondan razı olsun abi. Yani Allah ne dileği varsa versin. O beni kurtardı yani. O olmasaydı şimdiye ben orada ölmüştüm. Benim yerimde bir başkası da olsaydı yani. O zaman yani o saatte kimse kurtulamaz. Zaten abi dedim beni kurtar, oradan geçiyordu. 2-3 araba geçti. Onlar durmadılar. Yani bağırdım çağırdım, durmadılar. Abi yalvarıyorum kurtar falan. Durmadı. Sonradan bir tane uzun bir araba geçti. Ondan sonra ona dedim abi beni kurtar dedim. O zaten arabanın kapısını korna çaldı. Köpekler öyle dağıldı. Yoksa dağılmıyordu. Psikolojim bozulmuş. Hatta Etlik'e beni sevk ettiler. Oraya gönderdiler. Benim psikolojim bozulmuş. Düşük tehlikem de var. Yani düşebilir diyor ya herhalde, yani düşük tehlikem şey olmuş. Yani onun için gelip gidiyorum. Gözümün önünden o köpekler hiç gitmiyor. Uyuyamıyorum. Gözümün önünden gitmiyor. Durup durup ağlıyorum. Yani sağıma soluma bakıyorum. Hep köpekler hala benim gözümün önünde şu anda bile. Yani çok zor durumdayım abi. Tek bir dileğim var. Yani devletimizden şu köpeklerin işini halletsin. Yani kurtulalım. Yarın yani benim yerimde başka bir insan da olabilirdi, bir çocuk da olabilirdi. Yani Allah'tan şu çocukların bir tanesi benim kucağımda yoktu abi.